ularni bog'lar bilan bog'lanmasi bor Ben atletizme lise birinci sınıflarda başladım. Lise birinci yılda birinci sınıfında başladım. O zaman Elazığ'da il ilimizin Barskil'de düzenlenmiş olduğu ilçeler arası e, bir kruz yarışması oldu öğrenciler arasında. O yarışmada ben birinci oldum kendi ilçemde. Daha sonra Elazığ Elazığ amatöründe işte bizim Doğayan hocamız sayın rahmetli Allah mekanını cennet eylesin Ahmet Aytar'ın nezaretinde çalışmaya başladık. Yaklaşık 13 yıl filan Ahmet Aytar hocamızın antrenörlüğünde çalıştık. Onunla beraber işte milli takım kamplarına davet edildik. Onun dışında bazı turnuvalarda mücadele ettik. Biz bu işi sadece gençlerimiz kötü alışkanlıklarda uzak dursun diye, yani güzel alışkanlıklar kazansın diye. Bizim halkımızın arasında şöyle bir görüntü var, o da çok yanlış bence, buna katılmıyorum. Yani spor yapan insanlar ders çalışmıyor, halbuki öyle değil. Spor yapan insanların zihni açık olur her zaman. Sigaradan uzak olur, kötü alışkanlıklardan uzak olur. Beyni açık olur, ilerisi geleceği için de çok çok önemlidir. Aşağı yukarı 40 yılın üzerinde koşuyorum. 42-43 yıl önce başladım. Halen devam ediyorum. Aşağı yukarı yani hemen hemen her gün koşuyorum. Yani böyle acil bir durum işte taziye, ölüm bilin bu tür şeyler olmadı takdirde. Her gün 20 kilometre, 15-20 kilometre arası sürekli koşuyorum. Bir tarafta da tabii bunun verdiği şeyle beraber bir de bir tarafta da işte vatandaşımızın talebi üzerine muhtar olduk. Ben emekli bir insanım. E bu muhtarlık sürecinde de tabii işte böyle bir sporcu olma kişiliğimiz, kimliğimiz bize pozitif bir enerji veriyor. Daha canlı tutuyor bizi. Yani bize daha büyük katkıları oluyor. Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani böyle düşünürsek bence daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Ben yani. Benim aşağı yukarı yüze yakın de madalyam var. Yani biz daha önce işte bu Doğu Kruzliklerinde işte festivallerde turnuvalara katıldık. Benim katıldığım turnuvalarda bir yarış hariç hepsine ben derece aldım. Yani diyebilirim işte bir üç arası derece aldık.